Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Hello Neighbor oynuyoruz. Evet, şimdi hemen yeni oyuna başlayalım. Şimdi en baştan başlıyoruz. Birinci bölüm. Evet. Hikayeleri izletiyoruz bu arada arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Çocuğumuz geliyor. Evet. Geldi. Hala top yerinde ve vurdu. Ve sıra bize geçti. Evet, topumuz gidiyor aşağı doğru. Koşturalım şöyle. Bu arada Türkçesi ne haber komşu arkadaşlar bu arada. Hello Neighbor. Topumuz. Hmm. Allah. O neydi lan öyle? Aa, birini kesiyor doğuruyor Wilson amca. Wilson dayı, ne yapıyorsun Wilson dayı? Kazım Usta. Kazım Usta ne yaptın sen ya Wilson dayı? Aha. Aha birini Aha birini kilitledi. Aha dur, Wilson ne yapıyor lan? Allah beni gördü. Aa, kaçamıyorum niye? Ee, yakaladı. Aa, hikaye. Anahtar cebine mi koydu? Yo, en üst kata koydu. Tamam. Evet. Ve bunun bir hayal olduğunu düşünüyoruz. Oo. Ulan evimiz var. Evimizin içinde değil de kapının önünde uyanıyoruz. Bak burası evimiz. Niye kapının önünde uyandık? Dışarıda bahçede yatmayı herhalde çok seviyoruz. Yani bizi birileri kaçırsa kaçıracak yani. Evimize bakalım. Evimiz güzelmiş. Anne, baba neredesiniz? Annem babam işte herhalde. Aha dur. Ailem. Görüyorsunuz ailem. Bu da ben. Şu ben. Bu herhalde babam. Bu kardeşim. Anam hangisi? Bu mu bu mu? Bu kim? Amcam, dayım, hepsi var. Halam, teyzem, evet. Neyse, evet gidelim bakalım. Koştur koştur koştur. Wilson amca içerideyken arkadaşlar, bak Wilson içeride patırtı kütürtü çıkarırken ben şuradan ee, üç tane koli alacağım.
Bunun bir tanesini buraya. Bunun bir tanesini buraya. Oo. Olmadı, olmadı, olmadı. Çok hızlı bastım. Aa, niye olmuyorsun ya sen? Ha tamam. Tamam, bir dakika bakayım. Tamam, buradan eşyaları alabiliriz. Tamam, güzel, süper. Şimdi buradan iki tane de kutu alayım. Aa, Wilson lavaboda. Allah Wilson. Woo! Dın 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 dın. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki abone ve like atarsanız videolar hızlı hızlı geliyor. Şimdi Wilson dın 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 dın. Ya nereden gördün beni ya? Allah geldin mi? Aa, geldi. Aa, aa, korktum lan. Allah kahretmesin, korktum. Evet, telef- televizyon sesleri.
Professor McFarland?
Ya bir dakika.
Uh, and my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute.
Bir dakika, ben buraya bir çıkayım. Şunu bir kutuya alayım. Ha. Oo, oo. Tamam. Al, evin camını da kırdık. Kolyeyi alayım, şuraya bir bırakayım. Hayır, aşağı gitti. Neyse. Asıl bunu bu camdan çıkartabilir miyiz ki? Aa, çıkarttık lan, güzel. Bakın görün arkadaşlar, bu kapı açık değil. Buradan Hello Neighbor oynarsanız buradan içeri geçiyoruz. Hop geçtik. Ve anahtar burada. Ve kapıyı açıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben bu e, Hello Neighbor'ı e, PlayStation'dan aldım. PlayStation beşten. Bilgisayarımda da var ama bilgisayardan al, e, bilerek almadım. Yani bilerek almadım derken şöyle. Aslında e, PlayStation'ım o zamanlar yoktu. Bilgisayardan aldım. Bilgisayarda bitirdim ben bu oyunu. Şimdi PlayStation'da sizlere videosunu çekiyorum. Ee, şimdi ya bu çok cızırtı var ya. Şu televizyonları, aşağıdaki televizyonları kapatacağım. Şuradan bir atlayayım da. Aa, nasıl lan? Kilitli mi bura? Ha, tamam. Anahtarla açtık. Anahtarı at. Magnet gun aldık. Bakın şöyle test edelim. Çekiyor mu? Çekiyor. Gördüğünüz üzere. Ee, şimdi nereye gideceğiz?
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison.
Magnet gun'ı kaybetmeyelim. Mıknatıs aletimiz.
Well, I am rather busy.
Allah. Oo!
Şunu alayım da. Bunu senin, bunu senin kafana al. Atamadım da. Atamadım da. O zaman bunu koskoca şeyi kafana fırlatıyorum Wilson. Gel buraya. Gel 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 gel. Wow. Ah. Al kafana yersin. Ha bak bunu atacağım. Bunu bunu vuracağım bu sefer. Ha gidiyor, dur gitsin. Ya kapı var. Kapı var arkadaşlar, görüyorsunuz kapı var evinde. Kapıdan girmek yerine direkt buradan atlayacak şimdi. Camlardan birini kırarak girecek kesin bu deli manyak. Ah. Görüyorsunuz yani. Aa, arkaya mı gidiyorsun sen? Ya spor yaparsın sonra, hadi ya bir git de. Tamam sen sporunu yapa dur.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison, and this is Harry Jarvis.
Hayır, bir kutu daha, bir kutu daha lazım. Bak evinin camı kırıldı Wilson, o tarafa doğru gitsen. Ben buradan bir kutu daha alayım geliyorum. Wilson evine girdin mi? Wow. Ha burada. Dur şuradan bir çöp möp. Aha gir evine, gir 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 gir. Ya evine gir de bölümü geçeyim ya. Video çok uzadı hadi be. Ya video haddinden fazla uzadı. Gel yakala gel. Lan daha beni yakalayamıyorsun. Allah. Allah. Heh. Wilson nerede? İçeride. Tamam güzel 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 güzel. Hemen o çıkmadan ben şuradan şöyle.
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, and my name is Ellison.
Hayır.
I wonder if we could come in for a minute.
Ya yapma.
Now he's gonna move like right along to McGregor.
Tamam bunu böyle. Bunu da böyle.
Look great.
Tamam buradan atladım. Güzel, süper oldu bu. Şimdi buraya atladık. Güzel. Güzel. Anahtarla da burayı açarız şimdi. Tamam. Gir bakayım buradan içeri. Tamam. Şimdi e, bir dakika. Allah dur olmadı. Ya bir dakika ya, ne çalışıyor? Şunu bir kapat.
Acaba bunu kapatınca mı olacak? Bir dakika bakayalım, deneyelim. Ya bu ses çok gürültü verici ya. Sinir edici bu arada. Şu kapıyı açtım.
Well, I am rather busy.
Tamam, burada bir şey yok. Ben buradan bir çıkayım. Şimdi arkaya gidiyorum arkadaşlar. Arkaya yaptığımız kolilerle çıkacağım tepesine. Dur bir dakika. Nasıl alıyorduk? Ha. Tamam, bunu aldım. Maymuncuk. Maymuncuğu aldım. Şuradan şuradan e, içeri gireyim. E, nasıl gireceğim? Kutu lazım. Şu kutulardan birini alayım hemen. Tamam, maymuncuk burada. Hayır. Yakalanacağımı bildim ama. Aa, ne oldu? Aa, neredeyiz lan? Aha, burası nere? Aa. Aa, ba Aa, Wilson'u gördüm. Bir dakika, Wilson var orada. Burada ne oluyor? Allah! Teker. Alamıyoruz tekeri. Aa, Wilson kaza yaptı. Aa, ambulans geliyor. Wilson kaza yaptı. Karısı öldü. Aa, ne oluyor? Exit'ten bir çıkalım. Ne olacak şimdi? Ha, geri geldik. Tamam, okey. Ben hemen buraya gideyim. Wilson ne sırıtıyorsun? Ahahaha. Gülüyor. Karın öldü senin. Çocukların öldü. Çocuklarını kilitliyorsun. Hala ah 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 ah. Aç bakayım kapıyı. <laughs> Tamam bu oğlum. Şurayı aç. Ah, anahtar burada aldık. İngiliz anahtarını da buraya bırak. Hadi bakalım. Oba. Gel yakala. Zaten kapının önündeymiş. Gördü arkadaşlar beni. Hiç kusura bakmayın. Şimdi içeri gireceğiz. Asıl olay içeride. Dur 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 dur. Ve bir girdim. Woohoo! Evet arkadaşlar, girdim. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Hatta şuraları göstereyim sizlere. Şöyle etrafı göstereyim. Şu kapıyı açayım. Buradan devam edeceğiz arkadaşlar. Ee, videoyu bitireyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, huzurla, neşeyle geçirin gününüzü.
Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki abone ve like atarsanız videolar hızlı hızlı geliyor. Elim, yani sizler için elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, sizleri de daha fazla yormayayım. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bay bay.